Sevgili anneciğim, binlerce kez açıldım, binlerce kez kapandım yokluğunda. Kocaman bir dağ lalesi gibi ve kapkara göbeğini dünyaya fırlatacakmış gibi duran. Şimdi mucizevi bir yerdeyim, Muc'un ucuz evinde. Sanki mürekkebi rutubet olan bir kalem duvarlara hep senin resmini çiziyor. Dili geçmiş zamanda birçok resim. Hep gülümsüyorsun. Aklının ortasında mavi bir yıldız varmış gibi ve o yıldız karanlık bir Şubat akşamında durmadan soluyormuş gibi. Hatırlar mısın? Mavi saçlı bir tanrı gibi severdim Burdur Gölü'nü. O göl şimdi içimde kocaman bir anne ölüsü. Vişne bahçeleriyle dolu. Neşeli bir şehre benzerdi senin sesin. Bazen, bazen ölmek istiyorum. Beni yeniden doğurman için. İri, ekşi bir vişne tanesi gibi. Kış başında bir ton kömür yağarlardı kapıya. Bazen görülen rüyalar gibi kapkara, bir ton rüya çıtırdarken sen kar yağmadan önce başkaydın. Kar yağdıktan sonra bambaşka. Sanki hep buluğ çağındaydım. Kuşlar zapt ederdi her yeri. Sabahları binlerce kez söylerlerdi söyleyeceklerini. Bizim hiç anlamayacağımız bir şeyi. Senin şarkıların aç kuşlara buğday saçardı. Kediler yüz yuvarlak dururdu karın ortasında. Kar manzaralı bir resmin ortasında durur gibi. Gri kediler sarmıştı etrafımızı. Gri dağlar. Bir tek senin çocuklar üşüyecek rengi saçların vardı. Ben bu eve Muc'un ucuz evi diyorum. Yokluğunda böyle oldum. Mucize öldükten sonra buraya taşındım. Ve inan Muc bu evi bana çok ucuza verdi. Yaşasaydın hayatının ortasına güller yağan bir adam olsun isterdim babam. Sen bir çocuk romanı annesi ol isterdim. Ölü mısır tarlaları hışırtıyordu ve kalbimde çıngıraklı yılan sürüleri diye başlayan bir çocuk romanında. Şalına sarınırdın toprağa sarınır gibi. Erken öleceğini biliyordum. Bana bırakmak için bu acımasız ölü anne sesini.
Şimdi mucizevi bir yerdeyim. Zaman bir salyangozun vücudunda yaşıyor burada ve çok ağır ilerliyor. Yüzümdeki çillerden başka isyan eden biri yok hayatımda. Ölen her kadın için bir şiir yazdım. Onları Muca evin karşılığında verdim. Çok ucuza. Artık bütün üzgün oluşlarımın adı anne.